En uygun teklifi seçin, başvurunuzu yapın. GGlease, birden fazla leasing teklifini anında verebilen platform.
GGlease sponsorluğunda sunduğumuz Finans Sokağı başlıyor. Öncelikle geçtiğimiz haftanın kapanış değerlerinden başlayalım. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz geçmiş programlarda anlamını anlatmıştık. Baltık Kuru Yük Endeksi 1721 puanla 2 yıllık devlet faizleri 44,70 ile BIST 100 endeksi 9915 puanla haftayı kapadı. Dolar Cuma akşamı itibariyle 32 lira 50 kuruştan kapanırken Euro 34,77 ve Euro dolar paritesi de 1,07 civarında şekillendi. Altının ons fiyatı 2337 dolar, Brent petrol ise 89,5 dolar olarak haftayı kapadı. Şimdi gelelim borsa, altın, döviz ve petroldeki gelişmelere. BIST 100 endeksi 9956 seviyesine yükselerek rekor tazeledi. Ne zaman tazeledi? Borsa İstanbul 100 endeksi Cuma günü saat 16.30 itibariyle %2,3 yükselişle 9956 puan seviyesine çıkarak rekor tazeledi. Endeks günü ise 2 yükselişle 9915 seviyesinden kapattı. BIST 100 endeksi güne 9763 puandan başlamıştı. Küresel endeksler ise çoğunlukla yükselişte. Küresel hisse senetleri ABD ve dünyanın geri kalanındaki ekonomik görünüm ve enflasyona ilişkin endişelere rağmen Cuma günü çoğunlukla yükseldi. Fransa'nın CAC 40 endeksi erken işlemlerde %0,3 artışla 8044 puana ulaşırken Almanya'nın DAX endeksi %0,8 artışla 18.052 puana ulaştı. İngiltere'nin FTSE 100 endeksi ise yaklaşık %0,4 artışla 8.108 puana yükseldi. Japonya Merkez Bankası toplantısını büyük bir değişiklik olmadan sonlandırdı ve gösterge faiz oranını %0 ile %0,1 aralığında tuttu. Ve 2024'ün sürprizi dolardaki güçlenme. 2024 yılı küresel yatırımcılar için bir dizi beklenmedik bir gelişmeyi beraberinde getirdi. Bu sürprizlerden biri de doların gücü oldu. Doların düşeceğini öngörerek yıla giren yatırımcılar aşırı sıcak ABD ekonomisi ve Fed'in yüksek faiz oranlarını düşürmeye ertelemesini gerektiren yapışkan enflasyon nedeniyle pozisyonlarını gözden geçirmek durumunda kalıyorlar. Uluslararası Para Fonu IMF, ABD büyümesinin diğer G7 ülkelerinden iki kat daha fazla olmasını beklerken ABD'nin istisna olduğu yönündeki söylem hisse senetleriyle tahvil getirilerini destekleyerek doların cazibesini arttırıyor. Jeopolitik gerilimlerde güvenli bir liman olarak doları destekleyen bir faktör oluşturuyor. Bu gelişmeler dünyanın en büyük ikinci fon yönetim şirketi Vanguard Group'un dolarda uzun süreli yükseliş öngörmesine neden olurken UBS Asset Management doların normalde değerinden %20 daha pahalı olmasına rağmen muhtemelen daha da yükseleceğini tahmin ediyor. Wells Fargo Yönetim Yatırım Enstitüsü de doların yükselişinin 2025'e kadar uzayacağını düşünüyor.
Petrolde ise yön aşağıda. Petrol piyasalarındaki riskten kaçınma tavrının ABD stoklarındaki düşüşe karşı koymasıyla ılımlı bir düşüş yaşadı. Brent ham petrolü çarşamba günü %0,5'lik bir düşüşün ardından varil başına 89 dolar civarında işlem görürken ABD ham petrolü 83 dolara yakındı. Düşüş rafinerilerin işlemeyi hızlandırması ve ihracatını arttırması nedeniyle ülke genelindeki ham stokların geçen hafta beklenenden fazla 6,37 milyon varil düştüğünü gösteren verilere rağmen geldi. Daha geniş piyasalarda Asya hisse senetleri ABD teknoloji sektörüyle ilgili endişelerin ardından geri çekilirken Meta Platforms'un hayal kırıklığı yaratan görünümü düşüşlere yol açtı. Hafta sonunda Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi para politikasının izleyeceği yol hakkında ipuçlarını da verecek. Ham petrol, OPEC Plus'ın arz kısıntıları ve Orta Doğu'daki gerilimlerin yardımıyla bu yıl yüksek kalmayı sürdürüyor. Ancak bölgedeki jeopolitik risklerin azalmasıyla varil başına 90 doların üzerindeki son zirvelerinden geri çekildi. Dünyanın en büyük petrol borsasında işlem gören fonu ABD Petrol Fonu rekordaki en büyük günlük çıkışı bildirirken opsiyonlardaki eğilim satışlara doğru düşüş eğilimini sürdürüyor. Ve son olarak altına da bakalım. Altında sakin seyir. Altın, Orta Doğu gerilimlerinin azaltılmasıyla sağlanan iki günlük düşüşün ardından denge bulmaya çalışıyor. Altın bu haftanın sonlarında açıklanacak olan ve Fed'in faiz ortasına daha fazla ışık tutabilecek ABD verileri öncesinde sakin seyrediyor. Külçe altın Orta Doğu'da gerilimin azalmasının güvenli liman talebini olumsuz etkilemesiyle haftanın ilk iki seansında neredeyse %3 düştükten sonra ons başına 2300 dolar civarında işlem gördü. Piyasa artık odağını yeniden ABD para politikasına çeviriyor. Fed'in Cuma günü açıklanacak enflasyon ölçümü olarak tercih ettiği kişisel tüketim harcamaları endeksinin Mart ayında fiyat baskılarının yüksek olduğunu göstermesi bekleniyor. Bu faiz indirimlerinde bir gecikme oldu ve altının faiz ödememesi nedeniyle olumsuz yönde etkileneceği iddiasını destekleyecektir. ABD borçlanma maliyetlerinin Haziran ayında düşme ihtimali son birkaç hafta içinde sert bir şekilde düştü ve swap piyasası şu anda sadece %16'lık bir şansı fiyatlıyor. Faiz piyasalarındaki bazı yatırımcılar şimdi Fed'in bu yıl hiç faiz indirimi yapmayacağına dair bahse giriyor. Evet, geçtiğimiz haftanın kapanış değerleri ve önemli parasal göstergelerin gelişmeleri ve beklentilerine ile ilgili kısa haber turumuzu da burada sonlandırıyoruz. Unutmayın ki programımız bir yatırım danışmanlığı şeklinde bir program değildir. Bunun için yetkilendirilmiş kuruluşlara başvurmanız gerekiyor. Eğer programımızı beğendiyseniz like tuşuna basmayı, yorum yapıp bizleri desteklemeyi unutmayın diyoruz. Bir başka Finans Sokağı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.